Bugün Gürcistan Tiflis'te ikinci günümüz. Şimdi hazırlandık. Kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıda ne çıkacak karşımıza bakalım. Kapımızı kilitleyelim. Şöyle Gürcistan. Tiflis. Kahvaltımızı yapalım. Kaldığımız yerden gezmeye devam edeceğiz. Günaydın hacım.
Günaydın.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kahvaltı kokusu geliyor burnuma. Burnuma kahvaltı kokusu geliyor. Kahvaltı yapmaya geldik. Kahvaltılıklar hazır. Neler var acaba? Var. Bazıları bitmiş. Bak şunlar bitirmişler. Fazla da bir şey yok kahvaltıda. Fazla bir şey yok.
Olan da getirmeler yok. Abi canım sorun.
Afiyet olsun hacı.
Teşekkürler.
O ne?
Bu süt çorbası herhalde, bilmiyorum.
Çorba sütlü. Şöyle kahvaltımızı aldık. Bize afiyet olsun.
Akşam na Gruzinsk, Georgia, Georgia, Georgia.
Oh.
Hacı şu anda akşam yemeği saatini soracak. Sordu ama öğrenemedi. <laughs> Öğreneceksin. Google'a yazıyor akşam yemeği saat kaçta diye. Anlatamadı derdini. Uğraşıyor, anlatacak. Sonra dışarı çıkacağız. Aslında dışarıda yiyip de gelsek. Yemeğimiz daha iyi de.
Öyle de yapabiliriz çünkü burada olmadı bu iş.
Ya dışarıda yiyip gelelim. Boş ver bunu. Burası otelin resepsiyonu. Giriş şuradan.
Otel güzel, temiz, tertemiz, güzel ama dilini bilmeyince biraz zorlanıyor insan. O da halloluyor sonunda. Yani hiç sıkıntı olmuyor da yemek şeyini anlatamadık. Biz yemekle almamıştık otel programını. Dedik burada akşam yemeği oluyormuş zaten. Kahvaltıyı yapıyoruz. Akşam yemeğini almamıştık. Hadi dışarıda aramayalım, otelde yiyelim bugün dedik. Onu da anlatamadık. Yine de dışarıda yiyip geleceğiz herhalde. Otel bayağı bir güzel. Müşterisi de çok. Sabah kahvaltıda bayağı kalabaydı kahvaltı yaparken. Binalar hep eskimiş. Eski evler, eski yapılar. Ama çok şatafatlıymış hepsi de. İlginç yapılar. Çok ilginç, ilgi çeken yapılar çok. Eşim de orada çekmeye uğraşıyor. Ya çekiyor. Yani yapılar gerçekten çok güzelmiş eskiden. Şimdi yeni yapılarda o kadar gösteriş, o kadar lüks yok. Dümdüz. Ama eskiden eski yapılarda daha şatafat çok görsel önemliymiş.
Bunlara önem vermezler falan yani.
Gürcistan Gürcistan Tiflis sokaklarında geziyoruz.
Evin, ha?
Düştük yollara. Gezmeye devam. Bu kadar geldik. Gezeceğiz, göreceğiz değil mi? Hadi hiçbir şey anlatmıyorsun bana.
Anlatayım mı?
Anlat.
Çok güzel şeyler anlatacağım. Ya Tiflis'te eski geçmişte gelen
Çok mimari yapıya çok önem veriliyormuş eskiden herhalde. Eski yapılar bence çok güzel.
Bak adam sütunları hep
Havası çok güzel. Serin. Bizim Kasım ayının havası gibi havası değil mi?
Sonbahar mı? Yani
Sonbaharı hissettik burada.
aynı Kasım'ın.
Ekim sonları, Kasım başı gibi öyle bir hava var. Çok güzel bir hava var. Dün de bu yoldan gitmiştik. Yine aynı yoldan, aynı yerde otelimizin yolu. Yani onun için buradan gidiyoruz. Gezilecek yerlere buradan gidiliyor. İnsanlar yiyorlar yemek. Sabah sabah et yiyorlar ya.
Burada yiyen şarap değil mi? Böyle bir bak adamın fiyatı.
İnsanlar sabah sabah et yiyorlar ya. Nasıl yiyorlar onu? Ya biz kahvaltıyı yaptık ondan. Bugün Gürcistan, Tiflis'te ikinci günümüz. Yine dışarıdayız, yollardayız, geziyoruz. Buradan ne yapacağız?
Şimdi Papaz Okulu'na doğru gidiyoruz. Buranın en büyük katedrali. İçinde hem papazların yetiştirdiği papaz okulu. Oraya çıkacağız. En büyük katedraline çıkacağız. Yolumuzun karşısında orayı da çekeriz şimdi.
Bol bol kilise var.
Burada zaten hep eski kiliseler var. Yani yeni değil, bunlar yeni yapılan değil, eski. En azından 100-150 yıllık, 200 yıllık.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ederim hacım.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Rehberim hacı.
<laughs> Bizim rehberlik işte dün otelin yolunu kaybettik. Otelin yolunu bulmak için aşağı yukarı bir saat zamanımız geçti. Sonra sonra bulduk. İnşallah bugün oteli kaybetmeyiz. Otel yolunu kaybet.
Kaybetmeyiz. Bugün iyi işaretledik yani.
Otel yerinde duruyor da biz kaybediyoruz.
Oteli bulamadık akşam. Yorgunluktan çekemedim. Çekseydim çok güzel olacaktı ama hiç çekmeyi bile düşünemedim o an. Yorgunluktan bütün gün gezersen tabii ki yorulursun.
İyi bakalım bugün neler yapacağız, neler yaşayacağız.
Ama Gürcistan çok güzel. Tiflis çok güzel.
Ben akşam pişman olmuştum geldiğime ama <laughs> keşke dedim gelmeseydim.
Şimdi şöyle dinlenikken çok güzel.
Evet.
Yorulduğun zaman insan pişman oluyor. Niye geldim buraya diyor. Ama gezerken çok hoşumuza gidiyor.
Aynen öyle oldu. Akşam dedim ne işim var buralarda demiştim. Şimdi bugün tekrar yeni güne başladık ya.
Evet.
Öyle enerjimiz yüksek olduğundan hem video çekiyoruz. <laughs> Dün akşamüstü videoyu bile bıraktık, çekmedik. Neden? Çok yorulduk. Aslında çekecek çok güzel şeyler vardı ama yani yorgun yorgun da gitmiyor.
Evet. Biz Gürcistan'a otobüsle geldik. Otobüsten geldiğimiz için de çok şanslıyız. Çünkü otobüsle bir sürü yer görüyoruz. Otobüse giderken yani bir nevi panoramik tur yapıyoruz. Yani Batum'u panoramik olarak gezdik.
Biraz önden git. Hı hı.
Oradan Kutaisi'yi panoramik olarak gördük. Yine bir şehir var. Bu şehirde de aklımda tutuyorum mesela panoramik olarak gördük. Ama en çok bu bölgede katedral var. Eski katedraller var. Yani hani, papazların, yani burası Ortodoks Hristiyanlığı var burada.
Hı.
Yani adamlar geçmişini iyi değerlendirmişler. Şimdi de turist yağıyor.
Çok turist var.
Aynı.
Yine heykelin olduğu yere geldik.
İşte evet. Bak bu heykelde kralın kanatları var. Kral mı bilmiyorum işte. Altında da ejderha var.
Ejderhayı öldürüyor.
Ejderhayı mızrakla ağzına sokmuş mızrağı. Öldürüyor. Burası meydan. Tiflis'te bir meydan. Bir karşıya geç.
Tiflis meydanı şöyle bir çekelim. Şimdi karşıya geçeceğiz. Burada kapatayım ben. Burada ışık yok fazla.
Işık yok ama şimdi şöyle buradan şu burası alt geçit. Bu alt geçitten karşı tarafa geçiyor.
Hı. Biz alt geçitten mi geçeceğiz?
Ha?
Yok ya, yaya geçidinden geçeriz biz.
Yo, yaya geçidi de var. Al burası, buralar alt geçit yani.
He.
İstediğin yere çıkıyorsun.
Öyle fazla trafik ışığı yok. Zaten araçlar duruyor. Yoldan geçerken sen yolun kenarındaysan eğer araç hemen duruyor.
Oturalım şuraya biraz.
İnsanlar bilinçli. Oturmayalım ya. Dinlengeçken gidelim.
İşte böyle bu şekil gezmeye devam edeceğiz. Yorulduysan bunlara binip
Bak bunları anlatıyor rehber.
gidebilirsin.
Rehber işte rehberleri var.
Ha, rehber anlatıyor. İnsanlar rehberiyle gelmiş, turla gelmiş. Biz eşimle ikimiz hem rehber hem tur başkanı hem gezici.
<laughs>
Bizimki tatil değil, gezmek,
Biz keşfetmek istiyoruz yani.
Görmek.
Yani görmek istiyoruz. Turist yönlendirilerek hareket eder. Biz yönlendirmeyi sevmediğimiz için kendi başımıza gezmeyi daha çok seviyoruz.
Bireysel gezi.
Tabii kaybolacaksın, arayacaksın, bulacaksın, soracaksın. Şehri iyi tanımak istiyorsan bu şekilde yapacaksın.
Gerçekten çok güzel, ilginç yerleri var. Şöyle panjurlu yapılar. Her yer turist dolu. Gerçekten turisti burası çekiyor.
İlerlerden mi inelim?
Buradan inelim işte. Dün de buradan inmiştik ya nehir kenarına. O kadar çok turist var ki bu memlekette. Biraz sonra şu karşıdaki kilisenin olduğu yere gideceğiz. O kilise
Şu karşısı da Cumhurbaşkanlığı Sarayı.
Orası.
Evet.
Şu kilisenin oraya gideceğiz değil mi biz?
Evet, oraya gideceğiz. O katedrale gideceğiz. Sonra şuraya gideceğiz. Şu karşı katedrale bakacağız.
Orası papaz okulu muymuş?
Tabii orada papaz okulu olduğunu öğrendik. Ayrıca burası bir şey termalleriyle ünlü bir şehir. Ilıcalarıyla, kaplıcalarıyla ünlü bir şehir burası Tiflis.
Burası.
Burası. Onun için o bölgeyi geldik. İleride hamamlar var. O bölgeye geçeceğiz.
O zaman gidelim, durmayalım.
Şimdi kırmızı ışık yanıyor. Duracağız.
Ha, burada ışık var. Ya da şu ilerideki üst geçitten geçeceğiz. Bunlar da yani ördek avcısı diyen nehirde tekne turu attıracaklar.
Здравствуйте.
Ya.
Может, на катере желаете покататься?
Nehirde tekneyle gezmek istiyorsan hemen gezdirecekler. Çok fırsatçılar.
Çok aşırı aşırı para istiyor. Kaç diyor? Baksana bir. Kaça gezdirecekmiş?
Burayı 60 liraya gezdireceklermiş. 4 kilometre yeni çıkmış olduğu yere kadar götürüp geri gelecek buraya. İki tane de çay içirecekler. Çay müessesesinin ikramı 60 lira. Yani bizim Türk parasından 660 lira.
60 lira. Allah bereket versin.
Abi tekneyle tur ister misiniz?
Yok.
Vallahi şu an istemiyorum.
Yaptık biz.
Yarın
Hı hı.
istiyorsan yaptık ama hiç sıkıntı değil yani.
Yok ya. Bu basamakları çıkacağız şimdi.
Bayağı epey bir basamak var. Hadi gayret. Evliya Çelebi zamanında bu basamaklar sayılıyormuş ama ben bunu saymak bayağı uzun sürecek. Kaç basamak oldu?
Sayılır mı?
Hani bilmem kaç basamaktan çıktık.
Baksana buraya hep çıkacağız.
Şimdi
Az kaldı. Az. Yarıya geldik yarıya.
buraya çıkıyoruz.
Yarıya geldik.
Dün öbür taraftan kuş bakışı <laughs> seyri yaptık.
Dün oraya çıktık. Şu karşıya çıktık dün.
Kale nerede? Kaleyi kaybettik.
Oradan buraya bakmıştık.
Kale nerede? Kale ta karşıda.
Dün oradan buraya bakmıştık. Bugün de buradan oraya çıkacağız. Yukarıya çıkacağız. Hadi. Şimdi bu alt geçitten karşıya geçeceğiz. Burada yeşil ışık da var. Oradan da geçebiliriz. Şu karşıdaki kiliseye gideceğiz. En büyük katedrale geçeceğiz. Orayı gezeceğiz. Burası ne bilmem. Öyle geziyorum işte bilmeden. Ama şuraya gideceğiz. Her yer katedral, yani kilise. Bol bol kilise gezeceğiz. Şimdi geçelim. Kırmızı ışık yanıyor. Alt geçitten mi geçeceğiz? Eşimle birbirimizi çekelim. O da video çekiyor, ben de video çekiyorum. Burası alışveriş merkezi gibi bir yer. Şimdi alt geçitten geçelim.